Home Yemek'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle şu şekilde bayatlamış ekmeklerimiz var arkadaşlar. Bunları değerlendirmek için güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Gereken malzemeler bayat ekmek, 3 adet yumurta, yeterli miktarda tuz ve kızartmak için sıvı yağ gerekli. Yapımına geçebiliriz. <clears throat> Öncelikle ekmeklerimizi küçük küçük şu şekilde doğruyoruz. Bu şekilde hepsini doğradım. Daha sonra yumurtayı farklı bir kaba alıp güzelce çırpıyorum. Yumurtaya tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tekrardan çırpıyoruz. Yağımızı tavaya aldık arkadaşlar. Güzelce kızdıktan sonra ekmekten alıp bu şekilde yumurtaya batırıyoruz. Ön arka olacak şekilde. Daha sonra bu şekilde süzüyoruz ve tavamıza ilave ekliyoruz. Bu şekilde ekmekleri de israf etmemiş oluyoruz ve çok güzel bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şöyle. Bu şekilde hepsini kızarttım arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.